Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle beraberiz. Türkiye'yi programdan çıkaran ABD'de F-35 krizi patlak verdi. Sürpriz F-16 hamlesi. Değerli izleyenler, ABD Hava Kuvvetleri geçtiğimiz günlerde teknolojik ve havacılık şirketi Lockheed Martin'e F-16 savaş uçağı bakımı için 10 yıllık bir sözleşme verdiğini duyurmuştu. Edinilen bilgiye göre ABD'nin bu kararının arkasında yeni F-16'ların sipariş edileceği iddia edildi. ABD'li kaynaklardan aktarılan görüşlere göre Pentagon'un F-35 savaş uçaklarındaki sorunlar nedeniyle yeniden F-16 siparişi vermeyi düşündüğünü ve mevcut F-16'ları da 2048'e kadar envanterde tutmayı planladığını bildirdi. ABD Hava Kuvvetleri'nin Lockheed Martin'le yeni bir F-16 bakım sözleşmesi imzalamasının nedenleri arasında şirketin yeni F-16 jetlerinin sipariş edilecek olması gösterildi. F-16 savaş uçakları ile ilgili sipariş iddialarının arkasındaysa F-35 jetlerinin teknik ve sevkiyat sorunlarının yer aldığı bildirildi. Öte yandan ABD Hava Kuvvetleri'ne 18 Mart 2005'ten sonra F-16 teslimatı yapılmıştı. Bu teslimat ABD Hava Kuvvetleri için üretilen 2231 F-16'nın 1978'de başlayan çalışmalarını sona erdirmişti. Fakat Lockheed Martin uluslararası müşteriler için F-16 üretmeye devam etmiş ve en son üretilen uçak 2017'de Irak'a teslim edilmişti. 406,5 milyar dolarlık F-35 projesiyle ilgili sorunlar nedeniyle ABD Hava Kuvvetleri F-16'yı en az 2048 yılına kadar hizmette tutmaya karar verdi. Öte yandan son raporlara ve güçlü iddialara rağmen ABD Hava Kuvvetleri'nin sipariş etmeyi planlayabileceği yeni F-16 sayısı hakkında da bir bilgi bulunmuyor.